Evet sevgili dostlar, Ayaş'tayız. Ayaş Akkaya köyündeyiz. Ayaş denilince tabii ki akla gelen ilk ürün domates. Başkanım, Ayaş'ın domatesi dünyaca meşhur. Benim bildiğim.
Evet.
Tabii ki siz daha iyi anlatırsınız. Şu anda bir kadın kooperatifindeyiz. Akkaya Köyü Kadın Kooperatif ürünlerini görüyorsunuz. Başkanım, Ayaş'ın domatesi neden meşhur? Yani ben senelerdir bilirim. Ayaş'a ilk defa geliyorum ama senelerdir Ayaş'ın domatesinin namını duyuyorum.
Evet. <clears throat> Evet, evet. Bölgemizin domatesi meşhur. Neden meşhur? Çünkü bölgemizin toprağının, suyunun vermiş olduğu lezzet var. Aynı zamanda coğrafi işarette aldı Ayaş domatesi. Türkiye'den sonra Avrupa'da da tescillendi coğrafi işareti. Şimdi bölgemizde ekilen domates Türkiye'nin hiçbir yerinde aynı lezzeti ve aromayı vermez. Bunun sebebi de özellikle bizim köyümüzün olduğu yerde, bölgemizde Ayaş içmeceleri, kaplıcaları mevcuttur. Bu köyümüzün etrafındaki toprakların tamamı mineralli sularla dolu ve topraklarımız mineralli. İşte bu bölgenin toprağının, suyunun vermiş olduğu bir özel bir lezzet var.
Benim bildiğim kadarıyla da başkanım şey, bu sizin içmeler Tarım Bakanlığı'nda ilk onaylı içmelermiş.
Evet, evet, evet.
Onu da gelirken baktım. Şimdi ürünlerimizi temin edeceğiz. Stoklarımızı açacağız. Yani bu ürünü temin etmek isteyenler WhatsApp hattımız üzerinden bize şimdi ulaşabilir. Çok kısa sürede de sitemizde hepsi kooperatif sosyal medya hesabımızda ve Trendyol mağazalarımızda satışta olacak.